Ben rica ediyorum. Hatay, Antakya tarafı şehir merkezlerinde çocuklara, insanlara yardım edin. Herkes perişan. Herkes, herkes ölümle, ölümle can çekişiyor. Lütfen rica ediyorum. Lütfen, buraya lütfen ambulans, itfaiye yardım. Lütfen yapın. Burada durumlar çok kötü. Saat dörtten beri, üçten beri herkes ayakta. Yağmur yağıyor, insanlar ısınamıyor. Yağmur, soğuk, kış, kar, kıyamet. Kimse bu? Kim? Gelsin buraya yardım etsin. Kim kim bu kurum? Kim? Hanginiz? Buraya gelin yardım edin. İnsanlar perişan oldu, ölenler var. Ulaşamıyoruz insanlara. Ulaşamıyoruz. Lütfen. Lütfen insanlar zor durumda burada. Lütfen. Rica ediyorum bak biz kendi imkanlarımıza fazla bir şey yapamıyoruz lütfen yardım yardım ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen çevre aynı şekilde sadece Hatay Antakya değil lütfen rica ediyorum lütfen lütfen Allah razı olsun bu insanlar Allah razı için.